Uzmanlar tavsiye etmese de kürdan kullanımı ülkemizde epey yaygın. Tabii kürdan deyip geçmeyin çünkü tehlike sadece diş sağlığınız için geçerli değil. Nişantaşı'nda garsonluk yapan İsrafil Türkmen bir masayı toplarken, ki hepimiz yapıyoruz, eline peçeteye sarılı kullanılmış bir kürdan battı. Ne olabilir ki diye düşündü. Çok önemsemedi, üzerinde durmadı. İhmali sebebiyle aylardır tedavi görüyor. Bakın ne geldi başına.
Şu iki taneyi kullanamıyorum. Bir kürdan hayatımı kararttı.
Parmağınızı açarken kapatırken bir sıkıntı var mı?
Tabii sıkıntı var. Sıkıntı aç- kapatamıyorum tam olarak.
Her şey ufacık bir kürdanla başladı.
Müşteri geldi, yemeğini yedi, yedi gittikten sonra toparladım her şeyi. Son bir peçete kalmıştı. Peçeteyi alayım dedim. Peçeteyi kaldırdım. Tam kaldırırken altına kürdan varmış. Kullanılmış, enfeksiyonlu kürdanmış. Ben de alırken elime battı.
O günden sonra hayatı resmen kabusa döndü. Kürdanı kullanan kişinin dişindeki enfeksiyon artık İsrafil Türkmen'e bulaşmıştı.
Bir sabah kalktım, iki tarafı da balon olmuş. Gittim doktora, doktor bir tetanoz iğnesi vurdu. Biz bunu alçıya alacağız dediler. Yürümüş enfeksiyon.
Yani kolunuzun tamamına yayılmış.
Tabii kolumun tamamına yayılmış.
Ne verilen ilaçlar işe yaramıştı ne de aradan geçen zaman. İsrafil Türkmen'in elini kullanabilmesi için tek bir şey kalmıştı geriye. O da ameliyat.
Bir kürdanla hayatımı kaybedebilirdim.
Siz bu sürede ne kadar işten uzak kaldınız?
üç ay uzak kaldım. otuz beş gün e, alçıyla yaşadım. on beş seansta fizik tedaviye gittim.
otuz yedi yıllık garson İsrafil Türkmen tek bir kürdan yüzünden hayatının böylesine değişeceğini nasıl öngörebilirdi ki? O günden sonra artık eli eskisi gibi değil. Sadece yüzde altmış kullanabiliyor. Bu izlerse onunla birlikte hayatının sonuna kadar gidecek.
Eskiden şu bardakları şöyle alabiliyordum. Bu elim.
Şimdi
Şu an sadece iki tane taşıyabiliyorum. Kullanamıyorum yani.
birçok kişi aslında iyilik yaptığını sanıyor garsona. Peçetenin içine koyuyoruz ki biz eline bulaşmasın diye.
Maalesef kötü, kötü, kötülük yapıyor maalesef.
Kötülük mü yapıyormuşuz?
İnşallah bu benden sonraki bu süreçte bu e, sektörde çalışan arkadaşlarım benim başıma geldi, kimsenin başına gelmesin.